Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Mihre Çelikkol ve annesinden yepyeni görüntüler geldi arkadaşlar. Muhteşem aile tablosundan ibaret muhteşem fotoyu sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Mihre Çelikkol İbrahim Çelikkol'la evli arkadaşlar ve onların bu evlilikten Ali adında bir oğulları var. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.